Bu da çok tartışılan bir konu. Ne yazık ki bir takım bilgi karmaşası var. Yanlış bilgilendirmeler söz konusu. Çiğ süt kampanyası yapanlar bir takım bazı şeyleri öne çıkarıp özellikle ısıl işlem görmüş sütleri biraz küçümsüyorlar. Bu da uygun bir davranış değil. Arzu eden sokak sütü denen şeyi alabilir. Bu kişiye bağlıdır tüketimde tercih. Ancak toplum politikası açısından baktığınız zaman ve bir takım beslenme ve sağlık açısından parametrelere baktığınız zaman önemli bir durum söz konusu. Biz mesela ısıl işlem görmüş sütleri tercih edilmesini öneririz. Neden dersiniz? Çünkü dışarıdan toplanan sütler işleme merkezlerinde kontrol edilir. Özellikle düşük bir sıcaklık işlemi göstererek homojenize edip yağın homojen dağılımı, küçük parçacıklar halinde dağılımı sağlanır. Çünkü sütün ısıl olarak işlenmesi zorunludur. Bir süt son derece çabuk bozulan bir üründür. Mikrobiyal ataklara açıktır. Belli bir süre sıcaklık kombinasyonunda zararlı hastalık etkenleri yok edilir. Hemen soğutularak tüketime sunulur.